Merhaba arkadaşlar, bu eğitimde size bu D L S yirmi beş mobil oyununda sınırsız kaynak üretmeyi göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu numarayı zaten kullandım ve her şey iyi çalışıyor. Bu yöntem çok kolay ve bu eğitimi dikkatlice izleyin ve tüm adımları izleyin. İşlemleri birkaç dakika içinde tamamlayacaksınız. Hadi şimdi başlayalım. Herkes D L S yirmi beş uygulamamı açtım. Ve D L S yirmi beş profilime tıklayın. Şimdi D L S yirmi beş I D'mi veya kullanıcı adımı kopyala. Daha sonra geri tuşuma tıklayın ve ana ekrana dönün. Ve D L S yirmi beş uygulama hesabımın kırk mücevher ve bin iki yüz yirmi madeni paraya sahip olduğunu göster. Ücretsiz D L S yirmi beş mücevher ve paranızı nasıl alırsınız? Videonun tamamını izleyin ve bu şekilde siz de ücretsiz mücevher ve paralar kazanın. Şimdi açıklama veya video ekranından bağlantıyı kopyalayın. Chrome tarayıcınızı veya tarama için tercih ettiğiniz tarayıcıyı açın. Yapıştırın veya web sitenize gidin d l s gems nokta live. D L S yirmi beşinizi bu web sayfasında görmelisiniz ve üç adımı tamamlamalısınız. Üretmek istediğiniz kaynak miktarını seçin ve ardından Coinsbox Plus düğmesine ve Gemsbox Plus düğmesine tıklayın. Şimdi oluştur butonuna tıklayın. D L S yirmi beş kimliğinizi veya kullanıcı adınızı gönderin. Platformunuzu seçin, iOS veya Android. Şimdi tamam butonuna tıklayın. Ödüllerinizi işlerken oluşturun. Ve devam et düğmesine tıklayın. Şimdi yapılması gereken tek şey, bot olmadığınızı kanıtlamak. Sistemimizde bot suistimalini önlemek için iki basit görevi tamamlamamız gerekiyor. Görevi başarıyla tamamladıktan sonra kaynaklar kullanıcı adınıza gönderilecek. Bu işlem için videoyu hızlandıralım.
Ki basit görevi tamamladığınız için teşekkürler. Şimdi D L S yirmi beş uygulamamı açın. Gördüğünüz gibi kaynaklar oluşturuldu. İyi çalıştı ve bu D L S yirmi beş oyununa kaynaklar eklendi.